Allah Allah. Nerede bu ya?
Alo Karsu, ne haber?
Ee, merhaba Kıvanç, iyiyim sağ ol. Ya bir şey soracağım. Ben Irmak'ı arıyorum, ulaşamıyorum. Sen hiç konuştun mu bugün?
Hayır, konuşmadım. Ama dün benim işim biraz uzun sürmüştü. Irmak erken çıkmış.
Erken mi çıktı? Bana geç geleceğim demişti.
Hmm. Belki Mert'ledir ya. Dur ben bir arayayım, sana döneyim, olur mu?
Tamam, haber bekliyorum. Olmadı teyzemi e, şey ararım. Anahtar var onda, gidip bakar eve. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Hadi be Irmak, neredesin ya? Neredesin ya? Yok. <clears throat> Nilüfer, izninle birazcık bir konuşabilir miyiz lütfen?
Ne istiyorsun sen benden? Bak polise giderim, rahat bırak beni.
Yok, hayır hayır. <laughs> Bak benim niyetim kötü değil. Ben sadece bu sucu Tekin hakkında konuşmam gerekiyor. İyi misin sen?
Babamı da rahat bırakın, yeter artık. Hemen polise gidiyorum.
Baba, bab babası mıymış? Allah Allah. Kıvanç, abi olanlara inanamayacaksın ya. Yo. Irmak mı? Ben tekim abi.
Karsu, yatak odasında da yok. Hayır, bence gece kalmamış burada. Yatağı hiç bozulmamış.
Nasıl ya?
Yavrum yok işte. Yani bütün eve baktım yok.
T- Tamam teyze sağ ol. Anneme bir şey söyleme ne olur, endişelenmesin.
Ay, tamam. Ay ben de merak ettim şimdi. Tamam yavrum hadi.
Nasıl evde yok ya?
Alo?
Ee, Kıvanç ben şimdi teyzemle konuştum. Irmak evde yokmuş. Yani hiç eve gelmemiş, yatağı bozulmamış. Nerede olabilir? Öbür evde olabilir mi? Konuştun mu Mert'le?
Yok olamaz, oraya da Mert baktı.
Kıvanç ben korkmaya başladım.
Allah Allah. Bu kız bir delilik yapmış olmasın?
N- Ne deliliği, neyden bahsediyorsun ya?
Karsu ben seni alayım oraya beraber gidelim olur mu? Yolda anlatayım.
Tamam. T- Tamam bekliyorum. Ben de erken çıkmaya çalışayım. İzin alayım. Hadi görüşürüz.
Tamam tamam.
Irmak!
Burası mı?
Irmak!
Yavaş. Ne yapıyorsun?
Çekil, çekil kıracağım.
Ne yapacağım?
Dur dur kaç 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 kaç.
Dur.
Tekin!
Irmak!
Irmak! Irmak!
Irmak!
Şurada olabilir mi? Irmak!
Nasıl ya?
Irmak!
Irmak!
Çekilin. Çekilin.
Ne? Yavaş.
Helal olsun.
Allah'ın cezası herif! Allah'ın cezası herif! Çöz beni! Sapıksın sen sapık! Sapık!
Olabilir ama bunu bir tek sen biliyorsun. Bunun içinde var ya öleceksin, öleceksin.
Irmak!
Bu ne ya?
Allah kahretsin, bu nasıl bir oda?
Kahretsin.